Merhaba arkadaşlar. Üçüncü üniteye geldik. Sayfa yetmiş sekiz. Canım ailem. Hatırlayalım. Görselleri inceleyelim. Çekirdek aile ve geniş aile denildiğinde ne anlıyorsunuz? Çekirdek aile dendiğinde anne, baba ve çocuklardan oluşan aileyi, geniş aile dendiğinde babaanne ve dedenin de da aileye dahil olduğunu anlıyorum. iki. Görsellerden hangisi çekirdek aileye, hangisi geniş aileye örnektir? Görsellerden birincisi geniş aileye, ikincisi çekirdek aileye örnektir. üç. Aileniz sizin için neden önemlidir? Çünkü beni karşılıksız severler, her zaman destek olurlar ve güvende hissetmemi sağlarlar. Keşfedelim. Sevgili günlük. Bugün cumartesi, hava güneşli. Hafta sonları hava güzelse kahvaltıyı balkonda yaparız. Ancak bir süredir balkonumuzu kuş ailesi kullanıyor. Birkaç hafta önce balkondaki çiçekleri sularken güzeller güzeli bir kumru ile göz göze geldim. Güzel kumru meğer bizim saksıya yumurtalam-, yumurtlamış. O günden sonra balkon manzarası oldu mu sana kumru manzarası? Anne ve baba kuş yumurtaları gözleri gibi korudular. Beslenmeye bile sırayla gittiler. Biz de onları merak ve sevgiyle izledik. Nihayet bebek kuşlar yumurtadan çıktı. Bu defa anne ile babanın onları besleme telaşı içimizi ısıttı. Sırada ise uçuş denemeleri var. Anne ile baba yavrularının minik kanat hareketlerini nasıl da gururla izliyor. Bu demek oluyor ki kuş ailemiz bir süre sonra bize veda edecek. Biz de onlardan gördüğümüz aile sıcaklığı ve onlara yardım etmenin mutluluğu kalacak. Tabii bir de balkonumuz. Yağız. Yağız'ın ailesiyle yaşadığı bu olayın ona neler hissettirmiş olabileceğini arkadaşlarımızla tartışalım. Yağız, merak, mutluluk ve içini ısıtan bir aile sıcaklığı hissetmiş olabilir. Ailemizle yaşadığımız bir anıyı anlatalım. Annem, babam ve ben erkenden parka gittik. Babamla top oynarken yuvarlanıp çimlere düştüm. Çok güldük ve eğlendik.
Uygulayalım. Uygulama adımları: aşağıdaki kelimeleri sınıf tahtasına yazalım. Saygı, sevgi, beraberlik, güven, yardım, iletişim, dayanışma. Bu kelimelerden yola çıkarak ailemiz neden önemlidir sorusunun cevabını düşünelim. Ailemiz her şeyimizdir. Çünkü bizi çok severler ve onlarla beraberken kendimizi hep güvende ve mutlu hissederiz. Performans görevi. Görevimiz ailenin önemiyle ilgili bir hikaye yazmak ve hikayemize uygun görseller hazırlamak. Evet, ek altı e, arkada, kitabın arkasında arkadaşlar. En arkaya bakarsanız e, bu sayfayı göreceksiniz. Hikayenin adı, hikayenin kahramanları. Hikayenin adı Neşeli Piknik Anısı. Hikayenin kahramanları Seda, annesi, babası ve kardeşi. Pazar sabahı Seda, annesi, babası ve kardeşiyle pikniğe gitti. Sepetlerini doldururken bile çok eğleniyorlardı. Piknik yerinde Seda, annesine, kardeşi de babasına yardım etti. Sofrayı kurdular ve afiyetle yediler. Yemekte herkes birbirini dinledi. Gün boyu bol bol oyun oynadılar, şarkılar söylediler. Ailece birbirlerine sevgi ve saygı gösterdikleri için her şeyin daha güzel olduğunu anladılar. Sizler de ailenizle ilgili bir hikayeyi burada yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu size örnek olabilir. Toplumda nezaket ve görgü. Bulmacayı sizler için böyle çözdük arkadaşlar. İsterseniz tek tek okuyalım. bir. Parkta arkadaşımla karşılaştığımda merhaba derim. iki. Uyku saatim geldiğinde yatmaya giderken iyi uykular derim. üç. Sabah komşumuzla karşılaştığımda günaydın derim. dört. Arkadaşımdan yardım isterken lütfen derim. beş. Yemeğimizi yapan kişilere yemeği bitirdiğimizde elinize sağlık derim. altı. Kardeşimin oyuncağına yanlışlıkla zarar verdiğimde özür dilerim. yedi. Arkadaşım yiyeceğini benimle paylaştığında teşekkür ederim. Evet, bulmaca bu şekilde arkadaşlar. Siz de cevaplarınızı buradan kontrol edebilirsiniz.
bir. Bulmacada yazdıklarınızın dışında kullandığınız nezaket ifadeleri nelerdir? Kolay gelsin, geçmiş olsun, rica ederim. Örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. iki. Aile içinde dikkat ettiğiniz nezaket kuralları nelerdir? Yemek yedikten sonra anneme ellerine sağlık demek, sabahları günaydın demek, odaya girmeden önce kapıyı çalmak. Keşfedelim. Uygulama adımları. üç grup beyaz, üç grup sarı olacak şekilde kağıtları paylaşalım. Beyaz kağıt alan gruptaysak toplumsal yaşamda uymamız gereken nezaket kurallarını yazalım. Sarı kağıt alan gruptaysak toplumsal yaşamda uymamız gereken görgü kurallarını yazalım. Beyaz kağıt alan gruptaysak nezaket kuralları yani teşekkür etmek, özür dilemek, rica etmek. Sarı kağıt alan gruptaysak görgü kuralları toplumsal alanda, toplu alanlarda sessiz olmak, yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak. Sizler de farklı kurallar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikte yazılan nezaket ve görgü kurallarından hangilerine günlük yaşamınızda uyuyorsunuz? Hepsine uymaya çalışıyorum. İnşallah siz de öylesinizdir arkadaşlar. iki. Günlük yaşamınızda nezaket ve görgü kurallarına uygun olmayan davranışlarla karşılaşırsanız neler hissedersiniz? Rahatsız olurum ve karşımdakini uyarırım. Uygulayalım. Uygulama adımları. Sınıftaki öğrenci sayısı kadar küçük kağıt parçaları hazırlayalım. Kağıtların yarısına nezaket ve görgü takımı, yarısına da farkındalık takımı yazalım. Kağıtları bir torbaya atalım. Sırayla kağıt çekerek hangi takımın üyesi olduğumuzu belirleyelim. Ancak arkadaşlarımıza söylemeyelim. Nezaket ve görgü takımında görevliysek gün boyunca her fırsatta arkadaşlarımıza nezaket ve görgü kurallarına uygun davranışlar sergileyelim. Farkındalık takımındaysak gün boyunca gözlemlediğimiz nezaket ve görgü kurallarına uygun olan davranışları not edelim.
bir. Gün boyunca uyduğunuz ya da gözlemlediğiniz nezaket ve görgü kuralları nelerdir? Büyüklerime saygılı davrandım, arkadaşlarıma lütfen ve teşekkür ederim dedim. Herkes kantinde sıraya uydu, hata yapan özür diledi. iki. Toplumsal yaşamda nezaket ve görgü kurallarına uymak neden önemlidir? Toplumsal yaşamda nezaket ve görgü kurallarına uymak önemlidir. Çünkü insana ve topluma değer verdiğimizi gösterir. Toplumdaki uyumu ve huzur içinde yaşamamızı sağlar. Burada da bir kontrol listesi var arkadaşlar. Davranışlar ve yapıp yapmadığımız bize sorulmuş. Biz bunları e, örnek olarak yazdık. Sizler de kendiniz evet veya hayır olarak yazabilirsiniz. bir. Başkalarıyla iletişim kurarken onlara karşı nazik davranırım. iki. İletişim kurduğum kişiye saygılı ve anlayışlı davranırım. üç. Hatalı davrandığım durumlarda özür dilerim. dört. Teşekkür ederim, lütfen gibi nezaket ifadelerini kullanırım. beş. Gerekli yerlerde sıranın bana gelmesini sabırla beklerim. altı. Ağzımda yiyecek varken konuşmam. yedi. Yemeklerde çatal, kaşık ve peçete kullanırım. sekiz. Sofraya ailemle beraber oturup sofradan ailemle beraber kalkarım. Son üçünü e, biz yazdık. Sizler de farklı e, kurallar yazabilirsiniz. Konuşan kişinin sözünü kesmem. Odaya girerken kapıyı çalarım. Oyun oynarken kurallara uyarım. Umarım sizler de hepsini evet işaretlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.